Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte WhatsApp'ta çevrimiçi nasıl gizlenir, çevrimiçi gizleme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda aktarmaya çalışacağız. WhatsApp çevrimiçi gizlemek için ayarlar menüsüne girmeniz gerekiyor. WhatsApp'ın ayarlar menüsüne girin. Ayarlar, gizlilik, son görülme adımlarını takip ediniz. Daha sonra buradan kişilerim seçili ise tüm kişileriniz çevrimiçi olup olmadığınızı görebiliyor demektir. Buradan kişiler yerine hiç kimse yazanı tercih ediniz. Yani hiç kimse yazan butonu tıkladığınızda siz de rahatlıkla çevrimiçi gizlemeyi kapatabilirsiniz. Yani çevrimiçi kimsenin sizi görmek istemediğini, yani kimseye, örnek veriyorum, size mesaj attı birisi, onun size mesajınızı okuyup okumadığını bilmesini istemiyorsanız, yani mesajınızı okunmadı olarak görmesini istiyorsanız ekrandaki adımlarla birlikte çevrimiçi gizleme yapabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.